MHP Genel Başkan Yardımcısı Atilla Kaya, 2014'te yapılacak olan mahalli idareler seçimlerine heyecanla hazırlandıklarını söyledi. Kaya, mahalli idareler seçimleri ile birlikte Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkenin orta ve uzun vadeli huzur ve istikrarı için oldukça önemli olduğunu vurguladı. MHP Genel Başkan Yardımcısı Kaya, yerel seçim hakkında bilgi almak üzere Edirne'de partililerle buluştu. Partisinin il başkanlığında düzenlenen basın açıklamasında konuşan Kaya, yerel seçimler için çalışmalarını dikkatli, dirayetli ve dengeli bir şekilde heyecan içinde sürdürdüklerini kaydetti. Kaya sözlerine şöyle devam etti.
Başkanlık Divanı üyesi ve milletvekili ve Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber bugün ve yarın Edirne ili ve bütün ilçelerinde ve il teşkilatımızın hazırlamış olduğu program çerçevesinde yine muhtelif beldelerde programlarımız olacak. Bu programlarımız esas itibariyle hem yaklaşan mahalli idareler genel seçimlerine yönelik olarak teşkilatımızın hazırlıklarını gözden geçirmek hem de kamuoyunun malumları olduğu üzere Milliyetçi Hareket Partisi olarak başlatmış olduğumuz o temalı mitingler programı çerçevesinde 5 Ekim'de İstanbul'da gerçekleştireceğimiz demokrasi mitingi ile ilgili biz o mitingin yapılacağı il ve civar illerdeki programlarımız oluyor diğer miting bölgelerinde olduğu gibi. Şimdi de